Fuat Ceber YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen matematiksel veriler dahilinde analiz ve sunum yapmaktayız. Sevgili dostlar, bu videomuzun konusu yine bir sepet coin olacak. Ee, önemli olarak düşündüğüm ve tabii ki önemsediğim coinlerden bir tanesi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Videonun sonuna kadar izlemeniz durumunda faydanız olacağını da düşünmekteyim. Şimdi bu coin'in adı nedir? Hemen ona gelelim. Biliyorsunuz ki on gün öncesi kadarıyla sizlere bir paylaşımda bulunmuştum. Dedim ki tidex borsasının çıkarttığı bir coin var. T D X coin diye bir coin. O anki fiyat sıfır nokta otuz iki seviyelerindeydi. Henüz ön satışı yeni yapılmıştı. Ve şunu söyledim sevgili dostlar. Dedim ki, e, ufak bir alım yapıyorum. Yukarı yönlü hareketini orta vadede, e, güzel bir şekilde şekillendireceğini de düşünmekteyim dedim. Ve ardına hemen şöyle bir yükselişi, e, birlikte gözlemlemiş olduk. sıfır nokta beş yüz on dokuz seviyelerine doğru çıktı. Yani aşağı yukarı, e, yüzde yetmişin üstünde güzel bir kar getirisi sağladı bu coin. Şimdi hemen şuradan bu coin'in ne olduğuna bakalım sevgili dostlar. Bakın, e, CoinMarketCap, e, verilerine baktığımızda bu coin'in yüz elli milyon adet maksimum arzının olduğunu, toplam arzının yine yüz elli milyon adet olduğunu görebiliyoruz. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değerine baktığımız zaman elli altı milyonluk bir piyasa, e, değeri karşımıza çıkıyor ki makul değerlerde olduğunu da düşünmekteyim. Burada tabii ki de hemen şöyle en yüksek ve en düşük fiyatlarını gözlemlediğimizde sıfır nokta sıfır üç sent seviyeleri en düşük seviyeler, en yüksek seviyeleri de sıfır beş yüz yirmi iki sent seviyeleri. Tabii ki şuradaki durum bunun ön satışını, ilk ön satışının yapıldığı dönemlerdeki, e, muhtemelen fiyatıyla alakalı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada tutucular kısmına geçip bakalım. Hemen hızlı bir şekilde, e, coin'in en azından ne olduğunu gözlemlemeye çalışalım. Şimdi burada bakın, dikkat ederseniz tabii bize burada yirmi tane cüzdan adresi veriyor ve diyor ki birinci cüzdan adresinde yüz kırk altı milyon adet T D X token bulunuyor. Bu token muhtemelen işte borsanın elinde bulundurduğu cüzdanlardan bir tanesi. Şuradaki ilk üç, ilk dört tanesinin olma ihtimali yüksektir sevgili dostlar. Bunu belirtelim. Daha sonrasından da işte iki yüz otuz bin tane, yüz otuz beş bin tane hangi cüzdandaysa buradan gözlemleyebilirsiniz. Bu cüzdan hareketliliklerini de yine takip edebilirsiniz.
Şimdi tabii ki e, buradan hemen tidex nokta com sitesine girelim. tidex nokta com sitesinden bakalım bu coin neymiş. Biliyorsunuz ki sevgili dostlar bir, e, exchange, yani, e, bir D E X kripto para ticareti, e, borsalarından bir tanesi. Yine Binance gibi düşünebilirsiniz bu durumu. E, burada tabii ki yine Launchpad kısımları mevcut. Bakın Launchpad'de işte ne demiş? Bitmiş demiş tidex jetonu. Buradan ilk alımları, e, yapanlar muhtemelen vardır, e, diyelim. Burada işte değiş tokuş etme kısmı var. Yani buradan alım satımları yapabiliyorsunuz. Kazanç sistemi var. Yine aynı tabii ki belli DeFi projelerindeki sisteme benzer, e, düşünebilirsiniz. Mesela T D X kazanç sistemi diyor. Diyor ki T D X yatır bana, sana diyor kar, e, yüzdesi olarak yüzde üç vereyim. Minimum yüz tane, maksimum beş yüz bin tane yatırabilirsin diyor. Burada tabii ki Waves, e, Toncoin vesaireye coinlerinde yine, e, kazanç sistemlerini göstermeye çalışmış. E, T D X yöneticisi neymiş? Şuraya da şöyle bir bakalım. Hak ediş bilgileri, e, vesaireye. Burada bizimle alakalı bir şey yok. Evet. Burada yine tabii ki işte topluluk, sosyal medya alanları mevcut. En azından, e, ulaşabilirliğiniz mevcut gibi gözüküyor. Şu anda henüz ben denemedim buradan, yani T D X yöneticilerine, e, acaba ulaşabiliyor muyuz diye, ama sizler de, e, tabii ki bunu deneyebilirsiniz. Çoğunlukla ben borsalardaki bu durumu özellikle ve özellikle bakarım. Eğer ki borsanın yöneticilerine ulaşabiliyorsam sıkıntı yok, ama ulaşamıyorsam o borsayla herhangi bir şekilde bağlantım olmamalı diye düşünmekteyim. Şimdi tabii ki de sevgili dostlar, niye tidex? Yani, e, burada tabii ki binlerce coin var. Bu coin niye, e, benim için değerli? Birincisi bir borsa coin'i arkadaşlar. Yani tidex borsası desteklediği müddetçe T D X token yukarı yönlü hareketliliğini yapacaktır diye düşünmekteyim. Bu bir. İkincisi tabii ki piyasada binlerce coin var, payda bölünmüş vesaireye, ama, e, burada Binance'ın izlediği yolu gördüğümüzde, ki hemen şuradan şöyle açalım, B N B coin'ini de sizlere şöyle hemen, e, göstermek istiyorum verilerini. Bakın bir tarafta elli milyonluk, e, seyreltilmiş piyasa değeri varken bir yanda da otuz sekiz milyar dolarlık e, seyreltilmiş piyasa değeri var. Yani bu ne mantıkta oluyor? İşte bunun, e, yüzlerce kat üstünde bir piyasa değeri. Yani bugün, e, işte Binance borsası bu kıvama getirebildiyse, e, B N B coin'i, biliyorsunuz yüz yetmiş beş milyon tane vardı. Bunlar yakımlı şu an için yüz altmış beş, e, milyona kadar düştü. Düşmeye devam edecek, işte yüz milyona kadar devam edeceğini söylemişlerdi. Şimdi buradaki verilerle diğer tarafı kıyasladığımız zaman tabii ki de bir borsa kıyaslamasına, e, gidecek bir durum söz konusu değil ama, e, neden olmasın sorularını da aklımıza getirmiyor değil sevgili dostlar. Bundan ötürü ben bir miktar alımımı yaptım. Bunu nereden yaptım? Hemen oraya da gelelim. Bakın dikkat ederseniz sevgili dostlar, CoinMarketCap sitesinden girdiğinizde, ki özellikle buna dikkat edin, e, scam coinlere denk gelmeyin diye söylüyorum. Bakın buradan CoinMarketCap'ten bunun bilgilerini alabilirsiniz. Şuradan hemen bakın burada işte Binance Smart Chain ağı, Velas ağı vesaire gibi, e, burada işte kontrat adreslerini görebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buradan adresi kopyala diyorsunuz. İşte hangi ku-, e, D E X'ten alacaksınız? Bakın Uniswap, PancakeSwap ve tidex borsalarında yer alıyor şu an için. Üçünden birinden alacaksınız, e, diyelim ki ben PancakeSwap'tan alıyorum. Geliyorsunuz tabii ki burada adresini yapıştırıyorsunuz hemen buraya. Bakın, e, T D X direktmen çıkıyor. Ben şu an için iki yüz kırk dört adet aldım. Yani bir doksan yüz dolar civarında bir alım yaptım. E, minik bir alım. Tabii ki bunu günden güne, e, ne yapacağız? E, arttırmaya çalışacağım. Bunu öncelikle belirteyim. Çünkü, e, bu tarzda coinleri öncelikle seviyorum, <laughs> önemsiyorum, onu belirteyim. Şimdi bu ön satışı yapıldı. Hemen tekrardan şuraya gelelim. Biraz daha, e, detaylandıralım olayı. Şimdi burada mesela dolaşımdaki besleme, yani dolaşımdaki arz kısmı gözükmüyor. Öncelikle, e, bunu belirtelim. Tutucular kısmında da hani dedik ya şurada sevgili dostlar işte, e, bakın ilk dört tane cüzdanda yüklü miktarda, e, T D X bulunmakta. Bunlar nasıl oluyor? Bakın bunların hemen ön satıştaki pozisyonlarını size bir örnekleme olarak anlatmak istiyorum. Bu arada T D X'in ön satışına katılmadım ama ön satışına katılmış olduğum coinler var. Bunlardan herhangi bir tanesini açıp sizler için şöyle göstermeye çalışacağım, e, projeler kısmından. Şimdi tabii ki de, e, Evet, şöyle hemen cüzdanımızı da bağlayalım. Ee, burada mesela ben Adalent e, ön satışına katılmıştım. Adalent ön satışında bakın şöyle işte ön satışa katıldıktan sonra e, ne diyor burada? Ne vermiş? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, otuz sekiz dolarlık bir alım e, yapmışım o dönemde ve tahsisatımız olarak bakın ne veriyor bize? İşte ilk D E X listelemesinde yüzde onunu vermiş. Daha sonrasından da bakın paydalar halinde işte her ay yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde on şeklinde gidiyor. Bakın şu anda benim mesela altıncı ayın yirmi ikisinde bir yüzde onluk alımımı yapmam gerekirken yapmamışım. Çok önemli değil. Bunu daha sonrasından yaparım. Şimdi burada mantık şu şekilde çalışıyor. Bakın hemen Ada Doğa'ya da katılmıştık. Şunu da açalım. Burada yine tahsisatımız kısmına baktığımızda bakın burada da yine aynı şekilde ne yapmış? Buradaki, e, tabii ki Ada Doğan'ın projesinde yüzde yirmi yüzde yirmi şeklinde bir dağıtım yapıyor. iki, dört, beşli, e, şekilde. Şunu zaten direkt ben ön satışta veriyor. Daha sonrakileri de aylık periyotlarda dağıtıyor. Şimdi bunu dağıtırken bakın bunu dağıtırken ne yapıyor arkadaşlar? Burada elinde belli cüzdanlar şeklinde, e, bu coin'i tutuyor ve ne yapıyor? Hak eden, e, kişilere bu coin'leri miktar miktar gönderiyor. Buradakiler de muhtemelen, e, yüklü olan miktarlar bunlardan bir tanesidir diye düşünmekteyim. Ön satışlara, e, katılıp, e, tabii ki ön satışlardan alan arkadaşlar bu işi daha detaylı bir şekilde biliyordur diyelim sevgili dostlar. E, şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir coin'den herhangi bir şekilde menfaatim yok. Bunu belirtelim. Şimdi bazen mesela bu tarzda coin'lerin paylaşımını yaptığımız zaman şu tarzda sorular akla geliyor. Acaba bu, e, borsa, e, YouTuber'lara ne veriyor da YouTuber'lar bu borsaları konuşuyor sevgili dostlar. Bundan emin olabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir reklam amaçlı getirisini vesaireyesini kesinlikle ve kesinlikle almıyorum, almam da. Sadece kendi yapacağım yatırımımı, e, ve mantıklı bulduğum, e, coinlerin sadece işte detaylı anlatımını sizlere yapıyorum. Bir yatırım tavsiyesi vermeden bunu da belirtmek isterim sevgili dostlar. Herkesin riski kendine aittir. Ben bu riski göze alıyorum. E, bu borsaya işte, e, paramı basıyorum gibi düşünebilirsiniz bu durumu. E, haricinde de herhangi bir şekilde, e, bir durum söz konusu değildir. Belirtmek istiyorum bunu da tekrardan. Sevgili dostlar, e, tidex ile alakalı e, tabii ki anlatacaklarım bu kadardı. Yine tabii güncel bilgileri vesaireye projelerini sizlere tabii ki de paylaşmaya devam edebilirim. Buradan yine topluluk alanından takip edebilirsiniz. Öncelikle bunu belirtelim sevgili dostlar. Ee, bu tarzda videolar hoşunuza gidiyorsa, faydalı buluyorsanız kanalımıza da destek olabilirsiniz abone olarak. Herkese bol kazançlar diliyorum.